Hiç düşündünüz mü? Eğer insanlar hiç uyumasa neler olurdu? Bugün bu ilginç sorunun peşine düşüyoruz. İlk birkaç gün belki süper kahraman gibi hissedebilirsiniz. Düşünsenize, günün 24 saati sizin. Ama işler çok geçmeden değişmeye başlar. Üçüncü günden sonra konsantrasyon problemi yaşar, en basit işlerde bile zorlanırsınız. Bir hafta sonra vücudunuz alarm vermeye başlar. Bağışıklık sisteminiz zayıflar, hafızanız bulanıklaşır, iki hafta uykusuzluk, halüsinasyonlar görmeye başlarsınız, düşünme yeteneğiniz ciddi şekilde zarar görür. Bilim insanları uzun süreli uykusuzluğun ölümcül olabileceğini söylüyor. Çünkü uyku, beynimizin kendini yenilemesi ve vücudumuzun onarılması için vazgeçilmez. Yani uyku, lüks değil, yaşamsal bir ihtiyaç. Her gece düzenli uyku, sağlıklı bir yaşamın altın anahtarı. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.